Gel.
Abi o zaman al şunu. Al şunu.
Bu çocuktan nefret ediyorum.
Gabriel Jesus. Aferin. Lan!
Rummenigge dokun. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Arda ile birlikte? Çok dev bir maç, eziyet çalıştayız ve kaybeden Rummenigge'sini siliyor hocam.
Oo, çok kritik.
Evet, yanlış duymadınız. Kaybeden Rummenigge siliyor. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi abi sen?
Vallahi ne olsun kardeşim. Arkadaşlar lige ara vermek zorunda kaldık çünkü ben ev taşıyorum.
Ay koçum, Kars'a gider adam Kars'a.
Ayrıyeten diğer adamlarda da yoğunluk var. Denk gelemediğimiz için ligi rafa kaldırdık. O süreçte ne yapalım dedik. Arda'yla birbirimize girek dedik.
Ya her şeyin arasına giriyorsun Rasim ya.
Ama şok oldum Sinan.
Haksız mıyım Arda?
<laughs> Haklısın abi.
Arda'cığım sen bana ben sana, bakalım bu maçın sonucu ne olur anlatır mısın?
Benim yenmem ne olacak?
Peki kardeşim, Rummenigge'yle vedalaş ve sağ alttaki sarı tuşa bas hemen.
Ha, tamam tamam.
Hocam bu videoyu Remzi Kamalak sevenler beğensin, sadece 5000 like attı.
Rummenigge'cim görüşürüz.
Ayrıyeten Arda'nın kanalını da koyduk. Arda'ya da abone olmayı unutmayın. Arda da dev bir şekilde geliyor. Farklı bir işte geldim Arda bugün yanına.
Hadi başlayalım hadi. Hadi diziliş miziliş.
Son maçta peki. Hocam al bismillah.
Kardeşim Kurtuva.
Öyle azıcık bir şey yaptım böyle.
Kurtuva.
Kaleyi yokladım.
<laughs> Bakalım abi son gülen iyi güler yani.
Gel kardeşim gel. Gel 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 gel.
Haydi bakayım.
Bellingham.
Hayır.
Baresi vurdu, 1-0 oldu.
Abi önüne düştü ya. Önüne düştü ya, ben saymıyorum.
Baresi. Küçük dev adam. Goat'ım. Adam yaşlı doğmuş lan. Genç hali bile yaşlı. Nasıl bir insan lan? Arda?
Abi ben önüne düştüğünü düşünüyorum.
Yani kardeşim ben de inanmıyorum ama skorda 1-0 yani, anladın mı?
<laughs> O bekle kardeşim sen bekle. Başlıyorum.
Bekliyorum kardeşim.
Başlıyorum. Hop.
Oo erkek Maradona hocam Rummenigge'ye, Neymar, Jude Bellingham hocam faul.
Hop. Hayır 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 hayır. Hop aldım.
Faul vardı.
Ronaldinho. Yok kanka yok. <laughs> Hop.
Vay. Hocam Baresi Michael.
Geldim. Vay, defans mefans öğrenmişsin ha görüşmeyle.
Bak izle. Kardeşim gel gel gel, ben daha neler öğrendim.
Görüşmeyle güzel şeyler öğrenmişsin.
Ya sen gel, daha neler var abinde.
<laughs>
Ay. Puyol.
Hop aldım.
Aha Luke Shaw. Gel kardeşim Bellingham'a.
Luke Shaw mu?
Aynen bak bak şu.
He anladım.
Rummenigge hocam, Patrick Vieira bıraktı kafayla.
<laughs>
Bellingham.
Hayır.
Bellingham vurdu Molina.
Bellingham. Lan nereye attın?
Hocam Luke Shaw bıraktı şurada Neymar'a. Neymar geri oynadı.
Abi atağın içine yaptın ya.
Oğlum of. Kardeşim tek kale top oynuyoruz ya, şuna bak.
Ya versene.
Oğlum <laughs> ahlaksız ayağıma yattı.
<laughs> Aa faul vermedi, faul vermedi.
Hocam nasıl vermedin lan?
Koş. Hop araya.
Hoca adam ayağımıza yattı, nasıl faul vermedin?
<laughs> Geldim abi.
Gel kardeşim.
Hop şöyle Di Maria.
Oo öyle bir şey yok.
Geliyorum. Geliyorum. Aa!
Vurdurmayın çocuklar. Gitsin.
Hocam hayır.
Tamam. Geliyorum Arda kardeş.
O Puyol yeni mi abi?
Yeni yeni temiz.
Hop.
Daha jelatin üstünde ha.
Evet. Ha.
Ver kardeşim. Luke Shaw bıraktı abi Neymar'a.
Hayır.
Neymar. Şurada Bellingham. Aa.
Alırım abi. O zaman şöyle attım pasına.
Oo.
Şöyle bir orta gelir. Kombi. <laughs>
Baresi var orada. Sakin ol ya. Arda Baresi var ya.
Bekle sen kral. Kral sen sakin ol. Calm down, calm down.
Bekliyorum. Gel kral çıplak kardeşim gel.
<laughs> Oo. Abi o zaman al şunu.
Gel.
Al şunu.
Kim attı?
Baba! Çarptı. Gabriel'e çarptı.
Abi bak şu oyunda en sevmediğim oyuncu budur. Gerçekten.
İzlesene abi. Bir izler misin?
Bir de Firmino vardı. Bak bu ikisini sevmiyorum. Nasıl bir gol oldu?
Bak direğe çarpıyor. Kaleci tutuyor. Direğe çarpıyor. Şeye giriyor.
Adamın kafaya çarpıyor. Bu nasıl bir şans lan?
<laughs> Kardeşim. Gabriel Jesus ara beni.
Bak şuna bak.
Baksana şuna. Of.
Abi istese o gol atamaz. Ama kader ördü kader ağlarını.
İstedim oldu. İstedim oldu.
Peki şunu da istedim mi? Sadece soruyorum.
Evet, evet, evet. Hayır bunu istemedim ama.
Messi hocam Messi bıraktı hocam Maradona'ya.
Hocam Maldini.
Maicon indi hocam Messi'ye doğru.
Hayır, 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 hayır.
Ah be.
Tamam, sıkıntı yok. Hop.
Bak bu çocuktan nefret ediyorum.
Gabriel Jesus nefret etti. Ah.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hocam Luke Shaw. Oy. O. Ah.
Abi nereye oy Molina.
Ben inanmıştım oysa.
Abi şöyle bir orta
Onun sebebi neydi ki? O nasıl bir orta?
vuracaktım ya, vuracaktım ya.
Hocam 4 kere orta kafa gol denedi. Başarısız oldu. Bir tane bala şansı golü var.
<laughs>
Halledeceğiz bu çocuğu.
Ağladı.
Messi, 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 Messi. Abi.
I love Messi. Abi Apple Watch'ım nasıl?
Şimdi
10 numara 5 yıldız. Harbi mi diyorsun? Harbi.
Apple Watch'un güzelmiş. Görmüyorum ki.
<laughs>
Nasıl göreyim?
Görürsün abi videoda.
Tamam. Hayırlı olsun karşı.
Belki yok.
Lan var ya. YouTube'a girdi parayı buldu yemin ederim var ya.
<laughs> Ha, öyle diyorlar hep ya Allah.
Hocam Baresi bıraktı Vieira'ya. Patrick Vieira'dan Neymar'a. Neymar gidiyor.
Çaktırmayın, seyyar satıcından aldım.
Şşş, ben bilmem. Şşş, çaktırma.
Aha Rudiger.
Oğlum YouTube'da bu kadar mı para var lan? He?
Yok abi be, yok be, kazanmıyoruz ki ya.
Vay ulan kazanmıyoruz ki hemen.
<laughs> Triplere girmiş miyim?
Hocam Bellingham Rummenigge.
Ya abi önüme düştü ya.
Lan oğlum sen kendi attığın golü bak kafana çarptı lan.
Ya.
Hadi ben yazdan şu tuşuna basıyorum.
Ya.
Diyor ki önüne düştü.
Abi bu nasıl bir baldır? Bana bir anlatır mısın?
Bal mı? Kardeşim bak. 6 kavanoz alanın 7.sini götü neyse.
<laughs> Oha.
Şimdi bak ahlaksızca ha.
Hop izle, geldi.
Aynen aynen.
Geldi.
Offside, offside, offside.
Ne olsaydı bro?
Orada Maicon'a bozduysam elimin ayağını.
<laughs>
Vay yine mi Gabriel?
Hayal et.
Ama artık yeter.
Aha.
Oğlum geldik. Yapma Maradona bak.
Aynen abi geldin.
Hop.
Ya sebebi neydi ki?
<laughs>
Dümdüz gitti. Aha.
Ronaldinho.
Hocam.
Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho çekti. Ronaldinho.
Offside. Offside.
Ne offside abi ya.
Kaldır kardeşim. Lan!
Aha. Kaldırdım abim.
Git buradan.
Geldim.
Hocam Maradona. Maradona Neymar'a. Neymar'dan Rummenigge'ye.
Geri çek.
Bastık.
Nereye bastın abi?
Ya nereye attı ya Maradona?
Daha nereye atıyorsun? Onun sebebi neydi?
Oğlum Rummenigge'nin bir şey yapamıyor. Maradona mı uyumu sağlayamıyor, bir türlü çözemedim.
Aha aldım.
Baba Luke Shaw bıraktı Neymar'a.
Baba.
Neymar burada gördü hocam Rummenigge'yi.
Hayır.
Rummenigge bıraktı.
Geri çekin. Aferin. Lan!
Rummenigge dokun.
Lan!
Rummenigge.
Eşek kafam.
Rummenigge.
Eşek kafam ya.
Ben bilmem neyin kafası olduğunu kardeşim.
Aha.
Saplar geçerim yani.
<laughs>
Rummenigge kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü attı. Taraftarlarına koştu. Yetenek yetenek.
Aynen aynen.
Tamam abi.
Vay yine mi keder ama artık yeter.
Baresi senin ben.
Oo oyuncu bak, küfür yok, küfür yok. O ötede oyna.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok kardeşim ya, ne küfürü aa.
Ötede oyna kardeşim. Ötede oyna, ötede.
Ne küfürü aa.
Oo ayaklar koymalar. Hayırdır lan?
Koyarız kardeşim gel.
Hocam Puyol, Vieira. Şöyle gördüm Maicon'a. Maicon'un hocam Maradona'ya. Maradona, Rummenigge, Jude Bellingham'a. Bellingham.
Bellingham iyi mi?
Of, oo harika bir şey var ya. En içime sinen showtime diyebilirim.
<laughs>
Bir de Osimhen vardı rahmetli.
Ah be, ben mi sildirmiştim? Kusura bakma abi.
Şerefsizin biri işte.
<laughs>
Ne yavşak ne şerefsiz ne salak bir adamsın.
Zoruma...
Oha, sekti önüme düştü.
Evet, evet. Yukarı oynar bu zaten. O da yeni olmuş.
Hani
Oradan orta açmayla yeni öğrenmiş bu ya.
orta açmadım ya. Vurdum vurdum, şut vurdum.
Sen mi vurursun? Sabahtan beri 17 tane orta kafa gol yaptım lan.
Şut vurdum. Ya al şunu ye ya, al şunu ye ya.
Bir hayalin uğruna hepimizi götürdüm be.
Sus. Sus, al şunu ye ya.
Aynen. Abi adam her yerde orta açıyor, bir kornerde orta açmıyor.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Nasıl bir çarsın lan sen?
<laughs> Kardeşim biz değişik bir çarız, al şunu ye o zaman.
Vallahi bile korner hariç her yerde orta açtı lan.
Allah seni belanı. Allah seni. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Tamam çok sinirlisin. En sinirli sensin.
Ah ah.
Erkeksin sen.
Bak abi imam modumu açar gol atamazsın he.
Ay, peki kardeşim.
Görürsün ondan sonra.
Gene başlayacak bu dualara.
<laughs>
Maradona hoca bitir.
Aferin.
Ha.
Ya ne bitme?
Ne oldu orada biter mi değil mi?
Bitme, bitme.
4 tane golüm var orada ha.
Bitme. Evet.
Hocam tek kale oynamışız. Erkek gibi oynamışız gerçekten.
Bir dakika, ben bir değişiklik yapabilir miyim hocam?
Mesela çık nasıl? Hocam.
Hop. Hocam bir koşsana ya.
Hocam Baresi, Maicon. Biz de oyuncu gidelim mi artık oyuncu değişikliğine?
Kanka versene şu topu ya. Mbappe al.
Baresi, reisim, Maicon, Vieira. Aa, aa.
Aa! Aa!
Aa.
Gelsene 5 kişiyiz. Gelsene. Gelsene 5 kişiyiz. Gelsene.
Ya nasıl düşüyor? <laughs> Tablet alın.
<laughs> Niye alıyorsun lan?
Şöyle tableti kıracağım.
Rummenigge hat-trick.
Böyle tableti kıracağım ha.
Hocam tamam fazla şey yapma ya tamam.
Sabahtan mesela orta kafa gol dedim. Biraz orta kafa gol atalım ha.
Orta kafa gol mü yapacağım şimdi?
Yapacağım. 4-2'den 8-2 yapacağım. Yes.
Bekle sen, bekle sen, bekle sen.
Gel buraya. Süper yedek Guti'yi biliyor musun? Guti'ni yedim.
Surprise.
Aa, Snyder'ı da alalım. Keyfine bak kardeşim. Dost yedeğim yok çünkü bizim dostluğumuz yok kardeşim. Oyna! Gel buraya. Küçük küçük.
Fıldır fıldır adamları gelmiş burada bize şey yapıyor.
<laughs> Oğlum.
Gel buraya gel.
Oho, kırmızı. Hocam devam etti sana ya. Snyder kaçırdık oradan ya. Oğlum büyük alsam koca koca adamlar almış diyecek. Sen nasıl bir insansın ya?
Hadi abi başlar mısın? Daha maçı çevireceğiz.
Ah! Ah be!
Yapma tamam kanka, 102 bir yaram var. Algı yapma, sus ya.
Ya ne oldu? Ağlıyorsun sen. Sen ağlıyorsun. Evet. Gel buraya lan. Bak gördün mü 102 bir yere ama?
Gördün mü benim Legendary?
Oo, oo erkek.
Hadi Mbappe.
Tamam ben Baresi'ni buraya çekersem biter o iş. Geriye basar alırım. <laughs> Hocam Guti. Oo çok güzel çıktık Maicon.
Lan!
Atağa çıkıyor Maicon.
Hayır.
Snyder de içeride. Maicon gördü Snyder'i. Snyder. Oo hareketlere bak.
Şöyle bir pas.
Aynen geçtim şu an kardeşim.
Evet geçti.
Oo erkek erkek Leo.
Rafael Leo! Haydi beyler dönüyoruz. Dönüyoruz.
Ay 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 dönemezler hocam ya.
Dönüyoruz.
Belim ağrı girdi ondan yedim bilerek.
Aynen kanka.
Aynen kardeşim ha gel. Oğlum ben sana istesem gol atarım ki gel.
Aynen kanka. Aynen.
Gel kardeşim. Hocam Odegaard bıraktı Baresi'ye. Kırmızı hocam.
Abi nasıl aldın ya?
Ya kırmızı böyle olmaz baba be. Kırmızı ya.
Ne anlatıyor hoca ya?
Hocam Foden. Bıraktı hocam Snyder'e. Snyder'den Foden'a. Phil Foden.
Molina.
Foden. İndi aşağı Luke Shaw'a.
Hayır.
Luke Shaw'dan Foden'a.
Hayır.
Foden.
Hayır.
Snyder.
Aferin be.
Snyder yattı olmadı.
Hadi.
Luke Shaw yine aldı. Luke Shaw.
Oğlum alsanıza şu topu. Mal mısınız siz ya?
Lan niye oraya attın? Niye oraya attın? Onun sebebi neydi ki? Baresi, Maicon bıraktı hocam Vieira'ya. Vieira da hocam Beckham'a. Beckham indi.
Hayır.
Guti bıraktı Snyder'e. Bıraktı. Haaland. Tek kale oynadık be.
Aa!
Tek kale futbol. Erling Haaland. Skoru buldu hocam.
Abi ben daha bir şey demiyorum. Bu nasıl geç? Ya. Saçım başım. <laughs>
<laughs> Usta.
Şurada Beckham'ı gördü.
Versene.
Oo, Arda abi oley.
Hop.
Arda abi oley.
Oy baba neyim ben?
Ay bayağı iyiydi. Tac attın.
Çalım falan anlarsın.
Hop tamam, bir daha tac attı Arda'cığım. Arda böyle böyle sen kaleye doğru gidelim mi?
Yok abi. Ya bak geri öyle zaman oynuyor ya.
Lan ne yapayım, ne yapayım orada? Sana mı atayım?
Evet.
Aldın da ne yaptın? Aldın da ne yaptın? Ne yaptın? He? Ne yaptın? Kalenin önünde ne yaptın?
Abi.
Efendim Arda?
Abi.
Totalde sadece 94 başarı pasım var. Neler hissediyorsun Arda'cığım?
Ben bir şey demiyorum hocam.
Saplarım kardeşim. Saplarım, akıllı ol. Arda'nın Rummenigge'ye koyduk. Haşıktı Blackboard. Hemen Rummenigge'yi koydu buraya. Arda'cığım son cümlelerim var mı? Yoksa kapatacağım.
Yok.
Arda'nın kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Bunun intikamı çok olacak.
<laughs> Aynen, intikamı çok iyi olacak.
Bunun intikamı olacak.
Tamam, sakinim.
Komik.
Ağlıyordum ben senin yerine.
Evet tamam.
Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Abi Rummenigge kendinden silinmiş.
Peki kardeşim.
Tamam kardeşim.